Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun sevgili, kıymetli, değerli ilim talipleri. Bugün ikinci türü işlemeye başlayacağız. En-nev'u sâni. Nedir bunlar? Hurufun. Bunlar harftirler. Ama nasıl harftirler? Bunlara edat da diyoruz. Hatta işte risalelerde manayı harfiyle bakmak, manayı ismiyle bakmak diyor. Şimdi isim kendi başına bir mana ifade eden şey demek. Harf ise kendi başına mana ifade edemeyen ancak bir şeye taalluk eden, başka bir şeyi gösteren. İşte harfi cerlerde değil mi? Fiili olur. Ona taalluk eder. Her fiil bir harfi cerle kullanılır. Şimdi burada edatlar var. İn ne olacak, en ne olacak. Bunların kendi başına bir manası yok. Bunlar ancak bir cümleye geldiği zaman mana kazanıyorlar. Veya başka yanına bir isim, bir haber aldıkları zaman bir mana ifade ediyorlar. Kendi başlarına bir manaları yok. O yüzden dünyaya manayı harfiyle bakarız değil mi? Yani onun kendi başına bir manası yok dünyanın. Dünya ancak Allah ile Allah'ı göstermesi açısından bir şey ifade ediyor. Bu yüzden alem diyoruz ona. İşte Allahü Teala alemlerin Rabbidir derken de ona işaret ediyoruz. Yüce Allah her şey Yüce Allah'ı işaret ediyor. Likulli şeyin lehu ayetun tedullu ala ennehu vahidun. Her şeyde onu gösteren bir ayet vardır. Bir delil vardır. Burada gibi. Şimdi bunlar nasıl harflermiş, nasıl edatlarmış? Tansibul isme. Bakın nekradan sonra geldiği için artık ne olacak? Onun sıfatı olacak. İsmini nasbeden. Tansibu bakın nasbeder. Yani fethalı okuturur. Neyi? El isme. İsmini nasbeden edatlardır bunlar. Yani burada inneden sonra gelen isim nasb okunacak. Fethalı okunacak. Ve terfa'ul habera. Ve terfa'u bakın ref eder. Rafa'a. Yükseltir. Ötreli okuturur yani. El habera haberini. Şimdi burada bazı terimler var. Onları öğreneceğiz artık. İsmini nasbeden, haberini ref eden. İlk gelene isim diyoruz, sonra gelen haber diyoruz. Tabi bunlar önemine binaen yerde değiştirebilir ama onlara artık dikkatli olacağız. Manadan çıkaracağız. Ve hiye semanin. Bu da 8 tanedir. Dikkat ederseniz bunun aslı semaniyün değil mi? Aslında burada y var. Y de ötrel okuması lazım. Bu müpteda, bu da haber. İsim cümlesi. Neden semanin diye geliyor? Çünkü y illetli bir harf olduğu için harekeyi taşıyamıyor. Harekeyi taşıyamayınca o düşüyor. Onun düşmesine karşılık olarak da semanin diye biz burada nekralı getiriyoruz. Tenvinli getiriyoruz. Bu şekilde okunuyor. Gavin vardır böyle. Normalde gafiyündür. Y düşer harekesi. Onun düştüğünü göstermek için siz onu gavin diye nekralı, tenvinli bir şekilde okursunuz. Semanin. Bunlar da kaç taneymiş? 8 taneymiş. Bakın normal dersimiz dışında da ek bilgiler veriyoruz. Bunları not ala ala, yaza yaza kendimizi geliştirebiliriz. Şimdi öyle edatlarla karşılaşacağız ki bu kısımda, bu türde. Bunlar isimlerini nasb edecekler, haberini ref edecekler. Bir de bunların tam tersi olacak. Onlar da isimlerini ref edecek, haberlerini nasb edecek. Bu isim haber olayı nereden anlıyoruz? O cümlede bahsedilen isim, kişi veyahut da olay artık onun ismi oluyor.
Dırla biten, hani şöyledir, böyledir şeklinde biten de haber oluyor. Zaten küllü dırdırın haberun deriz. Bütün dırdırlar haberdir. Aynı burada olduğu gibi şimdi örneğini göreceğiz zaten. El evvelu birincisi inne, bakın inne. Hemze-i katı ile geliyor, tamam mı? Bu geçmiyor zaten. Geçişli olmaz. Yani vasıl hemzesi olmaz. İnne esreli gelir, cümle başına gelir. Enne gelirse o cümle ortasına gelir. Başta enne şeklinde gelmez. Eğer enne şeklinde geliyorsa onun arkada bağlantısı var demektir. İnne ile başlıyorsa o cümle başı artık. Nahvu ne gibi? Şöyle mesela dersin ki İnnallâhe, bak ne yaptı? İsmini nasb etti. Bakın fethalı okutturdu. İnnallâhe. Tamam. Teala sıfatı zaten. Yüce Allah. Yüce Allah nedir? Bakın dırdır. Geliyor şimdi haberi. Alimu. Alimdir. Yüce Allah alimdir. Bu inne karşıdaki muhatabın şüphesini gidermek için kesinlik ifade eder. Tamam mı? Yani burada siz Allahu Teala alimun deseydiniz, Allah alimdir deseydiniz, karşıdakinin olaydan hiç haberi yok veya şüphesi yok olurdu. Ama innallâhe Teala alimu diyorsanız, alimun diyelim şimdilik. O zaman ne olur bu? İnnallâhe Teala alimun. Allah alimdir. Çok yüce bir alimdir. Her şeyi bilir manasında söylüyorsanız veya burada olduğu gibi okuyalım. Alimu külli şeyin. Her şeyi bilir. Burada izafet oldu, isim tamlaması. Her şeyi bilir şeklinde okuyorsanız o zaman burada karşınızdaki kişinin şüphesi var demektir. Karşıdakinin şüphesini gidermek için bunu söylüyorsunuz. O yüzden inneyi tercüme ederken genelde hiç şüphesiz ki diye tercüme ederler. Ben bunu hiç şüpheniz olmasın ki diye tercüme ediyorum. Çünkü muhatapla alakalı bir şeydir bu. Hatta eğer muhatap inkar ediyorsa sizin söyleyeceğiniz cümleyi, bu sefer innallah teala le'alimu kulli şeyin dersiniz. Oraya bir tane de tekit lamı getirirsiniz innenin cevabı olarak. O zaman karşıdaki kişi inkar ediyor demektir. Bu tartışılır. Elmalı'nın, Hamdi Yazır'ın tefsirinde de geçer. Bazen bir filozof, bir felsefeci dil, gramer alimini eleştiriyor. Diyor ki yani hepsi mesela Allahu alemu külli şeyin desek de aynı. İnnallâhe alemu külli şeyin desek de aynı. İnnallâhe le alemu külli şeyin desek de aynı. Yani üç farklı söylüyoruz. Üç. Birisinde inne yok, lam yok. Ötekisinde inne var, lam yok. Ötekisinde inne de var, lam da var. Bunların hepsi aynı manaya geliyor diyor. Dolayısıyla gereksiz diyor. Dil, gramer alimi ise hayır diyor. Öyle değil. Birisi Allahu alimi diyorsa, alimi külli şeyin diyorsa karşıdakinin bundan haberi yok demektir. Ve ona bilgi vermek için bunu söylüyor demektir. Ama eğer innallah teala alimi külli şeyin diyorsa o zaman karşıdakinin şüphesi var. O şüpheyi gidermek için bunu söylüyor demektir. Ama birisi innallah teala la alimi külli şeyin diyorsa, ortaya lam getiriyorsa haberin başına, o zaman karşıdaki bunu inkar ediyor demektir. Hatta bu yüzden bir bedevi Kur'an-ı Kerim'deki innallah la gafurur rahim. Hiç şüpheniz olmasın ki Allah gafurdur, rahimdir. Tekitli tekitli. Hem isim cümlesi gelmiş, hem başına inne gelmiş, hem ortada lam tekidi gelmiş. Bu kadar çok kuvvetli. Hiç şüpheniz olmasın ki gerçekten böyle. Sakın inkar etmeyin. Hani o kadar çok kuvvetli bir şekilde gelince yere yığılıyor bedevi bunu ilk duyduğu zaman. Ellerini başından arasına alıyor ve diyor ki Allah'ım bunu kim inkar etti diyor. Senin gafur ve rahim olduğunu kim inkar etti ki sen böyle söylüyorsun tekitli tekitli. Bu kadar güçlü bir şekilde ifade ediyorsun.
Bu karşıdaki muhataba göre değişir. O yüzden mesela ben bunu tercüme ederken hiç şüpheniz olmasın ki diye tercüme ediyorum genelde inne ile başlayan yerleri. Hiç şüpheniz olmasın ki Yüce Allah her şeye güç yetir. Şimdi dersimizle alakalı kısım neresiydi? Bunlar hepsi dersle alakalı, bunlar ek bilgiler oldu. Dersimizle alakalı olan kısmı innallâhe, bakın nasbetti, fethalı okuttu. Bunu hiç unutmuyorsunuz, tamam mı? Alimu, bakın ötreli geldi. Habere ötre. Genelde Kur'an-ı Kerim'de hafızlar zaten bunu çok rahat bilirler veya Kur'an-ı Kerim'de hemhal olanlar. İnnallâhe gafurur rahim. İnnallâhe alimu külli şeyin. Bunu kâne'de ise tam tersini yapacağız. Mesela buraya innallâhe teâlâ alimu külli şeyin dedik ya. Kâne olsaydı burada inne yerine o zaman da kânallahu diyecektik bakın. O zaman ismini ötreli okutacaktık. Alime külli şeyin diyerek bu sefer haberini nasb edecektik. Ama oraya şu an gelmedik. Şu an ismini nasb haberini ref edenlerdiniz. Birincisi inneydi. Bunu unutmuyoruz. İkincisi enne. Bu cümle ortasına gelir bakın. Başta gelmez. Eğer bu geliyorsa mutlaka geriye bir atıf vardır. Hani belki paragrafta başta gelebilir ama o geriye bir atıftan bahseder. Çünkü innedir. Eğer cümle başına gelecek olsaydı bu kesin yeni bir cümle ifade eder. Nahvu ne gibi? Mesela dersin ki a'takidu, bakın itikat. İnanıyorum. İ'takade ya'takidu a'takidu, ben inanıyorum, itikat ediyorum. Akt bağlamak demek. İ'tikat iftial babından gelmiş. Artık ben bunu inanıyorum, bağlandım. Neye? Ennallâhe. Bakın enne ortada geldi. Ennallâhe ismini nasbetti. Teala. Yüceler yücesi Allah nedir? Kadirun. Kadirdir. Her şeye güç yetirir. Ala külli şeyin. Her şeye güç yetirendir. Bakın ismini nasbetti, haberini ref etti. Bu enne cümleye gelir ve o cümleyi mastar haline getirir. Siz okurken onun bir önceki fiile bağlanmasını sağlar enne. Ne gibi? Mesela ennallah Teala kadirun ala külli şeyden nasıl okuyoruz? Yüce Allah'ın her şeye güç yetirdiğine iman ediyorum, itikat ediyorum, inanıyorum. Bakın. Getirdiğine dedik ya, o kısmı enne sayesinde yaptık. Eğer enne olmasaydı o zaman şöyle okuyacaktık. Bakın enneyi yok sayalım. A'takidu, inanıyorum. Allahu Teala, yüceler yücesi Allah, kadirun ala kulli şeyin. Allah her şeye kadirdir. Hani inanıyorum iki nokta gibi oluyor. Yani bu biraz cümle bağlantısı sağlamıyor. İnanıyorum Yüce Allah her şeye kadirdir. Cümleyi bağlayamıyorum. Allah'ın her şeye güç yetirdiğine inanıyorum. Bakın bu bağlantıyı enne sağlıyor işte. Enne olmasa bunu yapamayız. Bir de bu fiile gelen en vardır mesela. En yekune, olmak, olmasını sağlıyor şeklinde. O tek kelimeye geliyor en. En neyse cümleye geliyor. Tamam, bunu unutmuyoruz. Ve thalisu, üçüncüsü ke enne. Bakın yine enne. İnne, enne, ke enne. Bu da benzetme edat taşır. Nahvu ne gibi mesela? Ke zaten biliyorsun. Kemisli şey. Değil mi? Onun benzeri bir şey. Kemisli şey. Leyse kemisli şey. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. Şuara suresi 11. ayet olması lazım.
Evet, Şuara değil Şura karıştırdık. Şura suresi 11. ayet. Ve thalis dedik ke enne, bu da leyse kemisli şeydeki gibi işte ke misil. Nahvu ne gibi mesela dersin ki ke enne sanki şöyle. El harame haram. Bakın yine ismini nasbetti. Fethalı getirdi, görüyor musunuz? Narun sanki haram ateştir. Değil mi? O haram sizi cehenneme götürüyor. O sebep cehenneme götüren şey artık ateşin bizzat kendisi oluyor. İşlediğin günahlar sebebiyle yanıyorsun. Hani diyor ya işte cehennemde ateş yok aslında. Odun yok daha doğrusu. Herkes odunu buradan taşıyor. Yani sen o günahların, kusurların, hataların ve tövbe etmediklerin sebebiyle Cenab-ı Hak da affetmiyorsa seni artık yapacak bir şey yok ve cehenneme gidiyorsun. O orada yaşadığın, dünyada yaşadığın şeylerin ektiklerini orada biçiyorsun. Keennel harame sanki haram narun ateş gibidir. O yüzden adam haram bir altın tutsa ateş tutuyormuş gibi yanar böyle Allah korkusu olan kişi. Çünkü haram onu cehenneme götürecek bundan dolayı. Mesela bu sebebin şeyi sonucunu anlatması açısından yağmura mesela rızık diyor. Yani yağmur rahmet. Ama biz yağmur direkt yemiyoruz da. Aslında su olarak içiyoruz. Ama onun sayesinde nebatat bitiyor. Oradan rızıklanıyoruz, istifade ediyoruz. Bu da artık aralarındaki bir bağ ilişkiden dolayı bunu ifade eder. Nitekim burada haram da cehennemle olan bağlantısından dolayı sanki ateş gibidir. Ve rabi'u dördüncüsü ise lakinne. Bakın bunu Türkçe'de kullanıyoruz biz. Lakin, ama, fakat. Nahvu ne gibi mesela dersin ki ma, bakın bu olumsuzluk. Bazen ism mevsul olur. Farklı manalara gelebilir. Yani bu mastarda ifade edebilir. Değişik olabilir ama burada olumsuzluk. Bunu cümleden kendiniz çıkaracaksınız artık. Ma fâzel cahilu. Cahil kazanmaz. Kazanmadı. Fâze bakın. Mazi fiil. Ma fâze. Kazanmadı. El cahilu. Fiil cümlesi yine. Cahil kazanmadı. Lakin ancak lakinnel alime bakın nasbetti yine ismini. Faizun bakın ötre yaptı. Tamam. Bu kân olsaydı mesela kânel alimu faizen olacaktı. Tam tersi olacaktı. İsmini nasbetti, haberini ref etti. Bunu bu şekilde ezberleyin, bu şekilde kullanın. Lakinnel alime alim faizun kazandı. Cahil kazanamadı ancak alim kazandı. Bunu ezberleyelim. Lakin Türkçe'de kullandığımız bir ifade zaten. Ama fakat lakin, lakin şöyle diye kullanıyoruz. Dikkat ederseniz bir de burada isim mevzu. Yani burada vasıl elifi var. Bazen kelimeler karışıyor. Yorgunluktan artık. Vasıl elifi var. Lakinne el alime demiyoruz. Bakın dikkat ederseniz. Lakinnel alime diyoruz. Geçiyoruz. Geçebiliriz çünkü hemzeli gelmemiş vasıl elifi. Hemzeli gelseydi şurada olduğu gibi bakın. Keennede olduğu gibi. O zaman ne yapacaktık? Mecburen keenne diye okuyacaktık. Ki okuyoruz zaten. Kenne diyemezsiniz yani burada. Geçiş yapamazsınız.
Bu hemzeyi katı, bu hemzeyi vasıl. Vel hamisu beşincisi leyte. Bakın leyte. Bu da keşke şöyle olsaydı, keşke böyle olsaydı. Ya leyteni kuntu turabe. Keşke toprak olaydım diyor. Adam cehennemi görünce. Şimdi orada hayvanlar toprak olacaklar. Amme yetesâelûn Nebe suresinin sonu. Orada hayvanların toprak olduğunu görüyor. Kendisinin ise cehennemlik olduğunu görüyor ya. Ya diyor keşke ben de toprak olsaydım. Ya leyteni küntü turabe. Ben de keşke toprak olsaydım da böyle hayvan olmasaydı. Böyle daha doğrusu cehenneme girmeseydim. Nahvu ne gibi mesela dersin ki leytel ilme merzukun likulli ahadin. Leytel ilme, bakın yine ne yaptı? İsmini nasbetti, haberini ref etti. Keşke ilim merzukun, rızık olarak verilmiş olsaydı. Merzuk ismi mef'ul kalıbında bakın. Rızık, razık, rızık veren, rızkı veren. Rezzak mesela çokça rızık veren. Abdurrezzak, çokça rızık verenin kulu manasında. Merzukun rızıklandırılmış olsaydı, yani ilim rızık olarak verilmiş olsaydı likulli ahadin, herkese. Keşke ilim herkes için rızık olarak verilmiş olsaydı. Yani herkesin ilimden bir nasibi olsaydı. Ama maalesef olmuyor. Çünkü ilim çok emek isteyen, çok çaba isteyen, çok koşturulması gereken bir saha, bir alan. Ömrünüzü vermezseniz, siz ilme küllünüzü vermezseniz ilim size cüz'ünü vermez. Ama cüz'ünü de verirse artık onunla ihya olursunuz, ihya edersiniz. Vessadisu, altıncısı lealle. Bunu daha önce görmüştük zaten. Umulur ki, ümit edilir ki. Nahvu ne gibi mesela leallallâhe. Bakın orada harfi cerdi ukayl lügatında ve cer ediyordu. Ancak burada ne yaptı? Edat olarak kullanıyoruz ve ismini nasb ediyor, haberini ref ediyor. Leallallâhe teala, yüceler yücesi Allah umulur ki ne yapar? Gafiru zembi. Günahlarımı bağışlar. Buradaki ismi failleri biz muzari fiil olarak kullanabiliyoruz. Neden? Çünkü ismi failler muzari fiile benzerler. Değil mi? Mesela bunun muzarisi nasıldır? Gafere yağfiru. Yağfiru bakın. Y, ga. İkisi de fethalı. Yağ. Orada ga yani şekil olarak benziyor. Ga cezimli, burada da hareke yok. Dolayısıyla benziyor. Yağfiru diyorsunuz zaten. Son iki harfi birbirine iyice benziyor. Şekil olarak birbirlerine benzedikleri için muzari ilerle ismi failler birbirleri yerine kullanırlar. Yani daha doğrusu birbirlerinin manasına gelirler. Burada gafiru zembi dediğinizde günahları bağışlayandır. Günahları bağışlar. Bakın muzari fiil olarak da söyleyebiliyoruz. Ama ne yaptı lealle şimdi? İsmini nasbetti, haberini raf etti. Değil mi? Kur'an-ı Kerim'de de bu şekilde geçiyor. Leallekum tuflihun. Umulur ki kurtuluşa erersiniz gibi. Ve hazi sittetu tusemma hurufel müşebbeheti bil fi'li.
Bu altısı bakın ve hâzihi sittetu, bu altısı tüsemme isimlendirilir. Ne diye isimlendirirler bunlar? Hurufel, huruf, harfler olarak isimlendirirler ama nasıl harfler? Hurufel müşebbeheti. Benzetilmiş harfler. Neye? Bil fi'li. Fiile benzetilmiş harfler edatlar olarak isimlendirirler. Neden? Çünkü mesela mazi fiil ne yapıyor değil mi? Nasara Zeydun Amran. Zeyd Amr'a yardım etti. Zeyd'i ötre yapıyor. Amr'ı nasb ediyor. Fethala okutturuyor. Bakın. Yani fiil kendisinden sonra gelen ismi nasb, ismi ref ediyor. Haberi nasb ediyor. Şimdi burada da sanki öyle bir durum var. Yani ne yapıyor? Buradaki bir edat kendisinden sonra gelen ismi nasb ediyor. Ondan sonra geleni ref ediyor. Yani onun harekelenmesini, ona hareke verilmesini sağlıyor. Dolayısıyla sanki fiilmiş gibi amel ediyor. Bakın biz burada avamil ya dersimiz. Amilleri işliyoruz, etkenleri. Dolayısıyla sanki bu harfler fiile benziyorlar. Fiile benzetilmiş durumdalar. Bu yüzden bunlara fiile benzetilmiş harfler, edatlar deniyor. وَالسَّابِعُ, şimdi yedincisi illa. Şimdi bu illa istisna edatı ama bir istisna muttasıl var, bir de munkatı var. Muttasıl olan kendisinden önceki isimden çıkarım yapıyor. Yani mesela dersin ki bütün sınıf geldi Ahmet hariç. Ahmet o sınıftan birisidir artık. Ama eşek hariç derseniz artık eşek o sınıftan birisi değil. Çünkü sınıfta eşek olmaz. Yani o yüzden içerisinde onlar var. Onlardan birisi ise o muttasıl oluyor. Onlardan birisi değilse o munkatı oluyor. Nitekim işte mesela diyor ki bütün melekler secde ettiler şeytan hariç. Şimdi o munkatı. Çünkü melek şeytanlardan değil. Cinlerden. Dolayısıyla o munkatı oluyor. Yani melekler secde ettiler, o olay bitti. Şeytan hariç. Onlardan birisi değildi. Munkatı olarak alıyoruz. Şimdi buradaki de munkatı bakın. İlla fil istisnail munkatı. Yani kesilmiş değil mi? İnkıtaya uğramış. Onlardan birisi değil. İstisna. Yine Türkçe'de kullanıyoruz bunu. İstisnai munkatı. Onlardan birisi değil. Şimdi örneğini görelim. Mesela nahvu ne gibi şöyle dersin. El masiyetu, bakın masiyet, günah. Mübaidetun diyor bakın. Mübaidetun uzaklaştırır. Şimdi bunu ba'ade tef'il babından getirdi. Ama bunu if'al babından da kullanabiliriz. Eb'ade yub'idu mub'idetun diye de kullanabiliriz. El masiyetu günah, masiyet, isyan. Bakın buradan geliyor hepsi. Mübaidetun uzaklaştırır. Ba'd, eb'ade anla kullanılıyor. Neyden uzaklaştırır? Şundan uzaklaştırır. Bakın harfi cer geldi. Anil cenneti. Cennetten uzaklaştırır. Masiyet, günah cennetten uzaklaştırır. İlla taate. Ancak taat. Yani itaat, kulluk, isyan etmemek. Mukarribetun yakınlaştırır. Bakın karube, kurban buradan geliyor. Yakınlaşmak demek. Karib.
Minhe ona. Bu da minle kullanıyor. Ba'ude anla kullanılır. Garibe minle kullanılır. İsyan cennetten uzaklaştırır. Cennetten. Bakın dendan. İlla taate bu bunun içerisinden çıkmıyor bakın dikkat edersiniz. Bu istisnai munkatı. Yani ancak bunun dışında illa taate itaat ise mukarribetun yakınlaştırır minhe cennete yakınlaştırır. Bunu cennetten diye algılamayın. Çünkü karub bu karube fiili ba'ude anla garibe minne kullanılıyor. Dolayısıyla ona yakınlaştırır demek. Ondan yakınlaştırır değil. Karıştırmayalım. Ve thaminu sekizincisi ise la ama nasıl la bu? Li nefyil cinsi. Cinsini nefyeden la bu. Çok tekitli, çok güçlü. La ilahe. Hiçbir ilah yoktur. İlah namına ne varsa her şeyi silip atar. Nahvu ne gibi mesela dersin ki la fa'ile şerrin faizun. Şer işleyen hiç kimse bakın. Faile nasbeti görüyor musunuz? Yine fetalı geldi. Faizun. Şer işleyen hiç kimse, şer işleyen, kötülük yapan hiç kimse kazanamaz. Hiçbir zaman kazanamaz. La faile şerrin faizun. Kötülük işleyen kişi hiçbir zaman kazanamaz. La ilahe. Hiçbir ilah yoktur. İllallah. Yalnızca Allah vardır. İmam Rabbani diyor ki la süpürgesiyle sarayın önünü temizlemeden illallah sarayına varamazsın. Bugünkü dersimiz bu kadar yetsin. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.